Askerlik bittikten sonra çok büyük bir sanatçı olarak dönüyor. Çünkü o sırada işte tabii Viyana'ya, efendime söyleyeyim Münih'e, Almanya'ya, her yere, Belçika'ya eserler gönderiyor.
Askerde de yaptı resim.
Sergileri devam ediyor. Bir de artık zengin bir ailenin damadı, Klimt'in öğrencisi. Klimt de yürüdü gitti, sezesyonu kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim Arnavut yürüdü gitti. Onun öğrencisi, onun artık öğrencisi değil, çalışma arkadaşı sezesyon grubunun içine giriyor. Orada sezesyon sergilerinde eserler veriyor ve askerden döndükten sonra artık bu resimleri insanlar daha çıplak, daha erotik istiyorlar ondan. Buradan büyük paralar kazanıyor.
Klimt'in yaptığı gibi.
Aynen öyle.
Hı.
Hocasının yolundan gidiyor. Hatta onun için Avusturya hükümeti bir sezesyon sergisi düzenliyor ve onu da davet ediyor. Hatta sezesyon sergisinin afişini sen yap diyorlar. Yani Klimt varken. Fakat bu sergi olmadan Klimt Hakk'ın rahmetine kavuşuyor.
Hı.
İspanyol gribi geliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortalık çok kötü, salgın hastalıklar var. İspanyol gribi Klimt'i götürüyor. Bu afişi yapıyor. Afişte kendini bir masanın etrafına oturmuş sanatçılarla birlikte kendini İsa'nın yerine koyuyor masada. Klimt'in sandalyesini de saygıdan boş bırakıyor bu afiş.